Günaydın.
Günaydın. Ben buradayım, biraz görünmüyorum ama. <laughs>
Yine her zamanki gibi bize günaydın artık siz ne zaman izliyorsanız. Yepyeni bir video ile karşınızdayız.
Sizce neredeyiz?
Bugün onu biliyorlar zaten, bu çok sonraki video.
<laughs>
Bugün nereye gidiyoruz? Ne yapacağız?
Bugün Pisa Kulesi'ne gidiyoruz.
Evet, biz şu an Pisa Kulesi'ne doğru yola çıktık. Floransa'dan Pisa Kulesi'ne gidiyoruz. Size nasıl gidilir, nereden gidilir, ne kadar tutar, ne yapılır, ne edilir hepsini göstereceğiz. Etrafı göstereceğiz. Ama öncesinde gelin bir ev turu yapalım. Diğer videolarda ev turu yapmaya fırsatımız olmadı. Şehirde gösterilecek çok şey olduğu için o videolara sıkıştıramadık. Ama bu video ev turunu göstermek için değer. Şu an şöyle köprü üzerinden geçiyoruz. Şöyle arabalar fark etmiş tabii. Yollar falan filan.
Karşıya geçelim.
Yeni bir alet aldık da. Biraz tam çeviremiyor olabilirim. <laughs> Tamam.
Böyle izliyorlarmış. <laughs> Günaydın. Buyurun efendim. Floransa'da kaldığımız eve hoş geldiniz. <laughs>
Sokağın içinden birden eve giriyorsunuz. Evet, ilginç.
Direkt.
Biz de şaşırdık ilk geldiğimizde.
<laughs> Çok ilginç. Evet, burası oturma alanı. Burada kocaman bir yemek masası koymuşlar. Burada bir şeyler rahatça yiyebildik. Güzel oldu bizim için.
Şu koltuk çok rahat ya. Buna değinmeden mi geçeceğiz?
<laughs>
Peki tamam. Peki şu köpeğin tatlılığı. Neyse, peki tamam.
Ya o çok korkutucu bir köpek ya.
Peki şu ekranın ısı vermesi. Peki anlatmayacaksan tamam. Tamam.
Satmıyoruz evi.
<laughs> İlginç şeyler.
<laughs> Burası mutfak alanı. Ve arkamızda da lavabo. <laughs> Bu evin tasarımı biraz garip.
Evet ya. Şeyi ayırmışlar. Elinizi yüzünüzü burada yıkayın diye.
Garip ya.
Evet, banyosu hayatımda gördüğüm en saçma banyo. Oraya hiç girmiyoruz bile.
Gelin. En sevdiğim şey iki katlı ev.
Ya şu ekran çok ilginç. Ben bunu televizyon sandım. Burada ne işe yarıyor dedim. Sonra ev sahibi anlatırken dedi ki eğer klimanın ısısı yetmezse bundan ısınabilirsiniz dedi. Bayağı dokunmatik ekran ısınma. Acaba o şömine efekti veriyor mu? Ekranı o yüzden mi var?
Hiç yakmadık, bilmiyorum.
Evet, hiç yakmadık.
Hiç açmadık daha doğrusu.
Şuradaki mahzen.
Yani buraya bir tane mahzen var bizce. Çünkü basınca ışığı yanıyor ama onu kaldırmayalım diye de saksı koymuşlar. Ben de korktuğum için Serhat'ı açtırmadım. Çünkü ben böyle diziler izliyorum. Hep böyle mesela koyuyorlar, açıp iniyorlar. Sonra katiller geliyor, öldürüyor. Ben korktum. O yüzden dedim ki Serhat'a boş ver, kafamız rahat, Floransa'yı bitirelim dedim.
Şu alıcı
Ya bu Floransalılar gerçekten böyle bir eve, böyle bir ne denir bunu şam, aviz, ne ki bu böyle?
fazla olmuş.
Işık yani. Yani ama işte sanat.
Çok göster.
Biz anlamıyoruz belki de. Gelin, burası üst kat. Burası üst kat. Gelsene. Yatağı topladım o kadar.
<laughs>
<laughs> Burada sadece yatak var. Böyle bir yer. Eşyalarımızı koymak için çekmeceler falan var. Tatlış, güzel. Sana bayağı eski bir ev burası aslında.
Tavanları falan da böyle tuğladan yapmışlar ama bunların temizliği zordur ya.
Dönüştürmüşler. Hı hı.
Böyle çok temiz gibi hissettirmiyor.
Evet tabii.
Ne kadar temizlersen temizle.
Neyse ki bizim evimiz değil. Koş aşağı.
Böyle iki katlı tatlı bir yer.
Floransa'daki evimiz... Köpek beni korkutuyor. <laughs> Floransa'daki evimiz, kaldığımız ev bu şekildeydi. Şimdi Pisa gezimize başlayalım.
Ben de sizi bekliyordum. Gelin başlayalım. Tamam. By Arrival Pisa Central.
Aşağıda.
Round trip from 2 ve sonrası. Confirm. 2 kişi diyoruz. Ordinary ikinci class. Tamam. Forward. Hı, dönüş. 35 euro. Tamam, şu an yazdırıyor. 4 tane ticket verecekmiş. Gidiş dönüş, gidiş dönüş. İtalya'ya geldik, yine saçıyoruz. Hadi bakalım. Değecek mi? Bir külah fotoğrafı çekilmek için mi bunlar? Göreceğiz. 4'te 4. 1, 2, 3, 4 sıcacık valla. Tavuk yumurtası gibi sıcacık. Tren bileti alacaksanız Tren İtalya firmasını kullanmanız gerekiyor. Az önce gördüğünüz gibi. Girişte başka bir firma daha var. Boşuna oraya gidip vakit kaybetmeyin. Onlar Pisa bileti satmıyorlar. Direkt buradan almanız lazım.
Ne yapıyorsun şu anda?
Bunları valide ediyorum. Şöyle soktuğunuzda yeşil çıkarabilirsiniz diyor. Bunları aldığınızda valide etmeniz gerekiyor trene binerken. Bunları almak tek başına yeterli değil. Valide ettikten sonra 4 saat içinde trene binmeniz gerekiyor. Yoksa ceza yersiniz. Yani yoksa kullanamıyorsunuz. Bir de biz bunları alırken az önce süre için bir düşündük, bir taşındık falan. Bunlara uğraşmanıza gerek yok. Bileti aldığınızda gün içerisinde istediğiniz saatte kullanabiliyorsunuz. Gidiş dönüş olarak. Ama valide etmeyi unutmayın bu makinelerden, yoksa ceza yersiniz. Evet, o az önce biletleri okuttuğumuz yerin üstünde hemen böyle bir ekran vardı. O ekrandan hangi perondan kalkacağını trenin takip etmeniz gerekiyor. Belli olur olmaz orada yanıyor zaten. Trenin kalkmasına 3-4 dakika kala şey oldu, belli oldu bizimkisi. O yüzden dikkatli olun ve hızlıca gideceğiniz yere ulaşın, yoksa treni kaçırabilirsiniz. Neyse, geldik ve tren boş. Kafamı da vurdum. Kafam acıyor şu an. <laughs> Kafam acıyor.
Geldik. Çok dandik. O kadar para verdik. Bari camları temiz olsaydı. Bu İtalyanlar böyle. Her şeyden para alıyor arkadaşlar. Aynı bizim Türkler gibi. <laughs> Kiliselerden bile para alıyorlar. Allah'tan bizim camiler ücretsiz. Neyse devam edelim. Eğer otobüse binmek isterseniz böyle lam numaralı otobüslere binebilirsiniz buralarda.
Otobüse bakalım. Evet, E3, E25 gidiyormuş.
Evet ama bizim biletimiz yok. Nasıl bilet işini nasıl yapacağız?
17 dakika yürüme gösteriyor.
Ya da otobüsle kaç dakika?
Otobüsle de 12 dakika.
Otobüsle 12, yürüyerek 17. Kaç dakika sonra otobüs? Evet, bu arada Hazal Serhat çiftinin karar verme sürecini görüyorsunuz.
4 dakika. 4 dakika sonra otobüs.
Tamam, o zaman biz yürüyelim. Biletimiz de yok zaten. Yürümeyeceksek de biletçi binerse ineriz. Evet. Şimdi metro istasyonunda Pisa bölgesine, yani o kuleye ulaşmak için ticket alabilirsiniz. Otobüs ticketları orada satılıyor. Kişi başı ne kadardı ya?
1,5 euroydu.
1,5 euroya. O otobüslere biniyorsunuz. Direkt önünde iniyorsunuz zaten. Buraya ulaşmak yaklaşık bir 10 dakika falan sürüyor.
Evet. Toplam 8 durak mı neydi galiba o şeyden sonra?
Evet. Floransa'dan buraya gelmemiz de o trenle 1 saat 10 dakika civarında falan sürdü. Yani bayağı uzun bir yolculuk. Yanınıza kitabınızı, podcast'inizi, ne bileyim izleyecek bir şeyinizi hazırlayın. Çok bir manzara da yok. O yüzden yolda vakit geçirmek için kendinize bir şeyler ayarlayın. Şimdi biz Pisa'ya doğru gireceğiz.
Pisa Kulesi'ni görüyorum şu anda. Ama tam girişte hemen girmeden önce burada böyle hediyelik eşyacılar var. Biz buradan şimdi kar küremizi, magnetimizi alacağız. Belki kendimize minik hediyeler alabiliriz ama çok yerimiz yok. Siz de aklınızda olsun. Zaten aklınızda olmasa gerek yok. Zaten gözünüze sokuyor gibi kocaman bir pazar yapmışlar. Girince buradan bakarsınız. Çok uygun fiyatları aslında. Normal yerlerde biraz pahalı ama İtalya'da magnet fiyatları falan iyi. 1 euro. Güzel.
Bardak 8 lira.
Bardak almıyoruz o zaman demek <laughs> oluyor ki bu. Kar küreleri 4 euro. Bu şekilde biz şimdi alalım, sonra Pisa Kulesi'ne gireceğiz. Çok heyecanlıyım, görüyorum. Çok güzel görünüyor. Yorgunluğumuzu atmak için kendimizi çimlere attık. İzmir'deki günlerimi hatırladım, çimlerde oturdum. Sen? Hatırlamadın mı? Sen uzun zamandır İzmir'e gelmiyorsun çünkü.
Hayır. Çok oldu çünkü.
Hain. <laughs> Neyse, evet. Şimdi burada, burası böyle bir bahçe gibi aslında ve bu bahçenin içinde 3 tane yapı var. Bir tanesi kilise, bir tanesi katedral, bir tanesi de Pisa Kulesi. Pisa Kulesi aslında Çan Kulesi'ymiş. Çan Kulesi olarak yapılmış ama hepsinden ayrı olarak yapılmış. Yani aynı zamanlarda yapılmamış. 1173 yılında yapılmaya başlanmış ve yapılması tam 99 yıl sürmüş. Bu yapıları çok zor yapıyorlar ya. <laughs> Neyse.
Kolay mı yamuk yamuk yapmak?
Oraya da geleceğim. Dersime çalıştım. Bugün dersime çalıştım hocam. Arkamda görmüş olduğunuz bu kule <laughs> 6 tane sütunun üst üste konmasıyla yapılmış ama 3. katından sonra kule böyle yamulmaya başlanmış. Bunlar da dememiş ki ana bu işte bir iş var dememiş. Devam etmişler. Neyse. Toplam 8 kattan oluşuyor. 294 tane basamağa çıkmak isterseniz kuleye çıkabilirsiniz. Şehir manzarasını görüyormuş. Belli yıl aralıklarıyla bu kuleyi güçlendirme çalışmaları yapmışlar. Bayağı 10 yıl falan sürmüş bu güçlendirme çalışmaları. Teşekkür ederim. İlk defa çok güzel anlattığım için beni alkışlıyorlar. <laughs> Teşekkürler. <laughs> Ara ara güçlendirme çalışmaları yapılmış. En son 2008 yılında bir güçlendirme çalışması yapılmış. Böyle bir aletler konmuş ve eğimi durdurulmuş. Yoksa eğer durdurulmasaymış 100 yılda toplam 7 santim böyle eğilmiş. Daha da eğilirmiş yani. Ama artık durmuş. Şanslıyız. Şimdi bu yapıların üçüne de girmek isterseniz toplam 30 euro ödüyorsunuz. Eğer sadece kuleye çıkmak isterseniz 20 euro ödüyorsunuz. Eğer kuleye çıkmak istemezseniz de <laughs> 20'yi çıkarın 10. 10 euroya diğer yapılara girebiliyorsunuz. Böyle. Paket program fiyatlarımız bu şekildedir. <laughs> Şimdi anlatacaklarım bu kadar. Şimdi biz de şöyle değişik fotoğraflar çekelim. Böyle tutup, ayağımızla vurup ve Serhat'ın çok ilginç bir fikri var. Onu çekerse eğer buraya koyacağım.
Hayır.
<laughs> Hayır dese de koyacağım.
O özel.
<laughs> O fotoğrafı çekilmeye utanmıyorsam YouTube dünyasında da bu fotoğrafı yayacağım. <laughs>
Onu
Neyse bu şekilde.
bakacağız.
Buraya gelip keyifli vakit geçirebilirsiniz. Bu arada içeride bir turist ofis var. Turist ofise giderseniz size böyle bir harita veriyor. Sadece buranın haritası değil, bütün şehrin haritası. Nereyi gezebilirsiniz?
Pisa bölgesi sadece buradan ibaret değil. Burası aslında büyük bir kasaba gibi, şehir gibi bir yer. Ve başka önemli noktaları da var. Herkes Pisa'yı bilse de. Bize turist ofisi işaretledi. Vaktimiz olursa bugün oraları da gezeceğiz.
Evet.
Vaktimiz olursa dediğimde sabahın körü zaten.
<laughs> Vaktimiz var. Gezmek istersek demek istiyorum.
Ama yani gezmek istersek diyelim daha doğru olacak.
<laughs> Neyse. Evet.
Şimdi biz bu bilet alalım. Bunların içine bir girelim.
Evet, 10 euroluktan alalım. Ben 20 euro vermem.
Yani şu kuleye çıkmak için ben de 20 euro vermek istemiyorum açıkçası. Diğerlerine de şu yani şeyi de merak etmiyorum da arkadaki katedrali merak ediyorum bir tek.
Katedrali merak ediyorum ben. Kiliseyi gördük yanlışlıkla biz. Kapısında bekçisi durmuyordu.
Ya bunun böyle çıkışından bakabilirsiniz. Küçücük bir şey. Çok bir numarası yok gibi.
Katedral için verebiliriz.
Katedrale bakalım. Belki ona da vermiş. Neyse birazdan görüşürüz.
Ben şimdi fotoğraflarına bakayım. <laughs>
Hepsini nereden okudun? Telefondan okudun.
Okumadım ki. Yo.
Göster ekranını. Tüh.
20 milyon sterlin. Toplam maliyet. Bunu söylememişim. Neyse.
Sen milyar milyon.
<laughs> 20 milyon sterlin ne ya? Yıkıp baştan yapsalarmış, saçmalık.
Hı?
Bir daha aç. Bu kule bu arada 1987 yılında UNESCO Dünya Koruma Miras Listesi'ne alınmış.
Bravo. Tek seferde bu tamlamayı söyledin.
<laughs>
Tebrikler.
Evet, katedrale girmedik. Kiliseye de girmedik. Pisa Kulesi'ne de çıkmadık. Neden mi? Çünkü 30 euro. <laughs> Ya 10 euroya girebilirdik aslında kilise ve katedrale. Ancak fotoğraflarına baktık. Yani klasik dümdüz bir katedraldi.
Daha önce çok gördüm.
Evet, yani hani hiç görmediyseniz hayatınızda katedral ve kilise girin bence. Ama çok gördüyseniz de gerek yok gibi geldi bana. O yüzden şimdi 10, 10, 20 euro pizza yiyeceğiz. <laughs>
O zaman güzel bir pizza yeri bulalım.
Hadi bulalım. Evrene yolluyorum. Beni bulun. <laughs> 7 7. <laughs>
Bu evrenden istemelerde biz bir şey yapamıyoruz. Konsülün kesin kararı bu.
Ya biz bu videoda hiçbir söylediğimizi yapmıyoruz. <laughs> O yüzden önden bir söz vermeyelim. Gene pizza diye çıktığımız bu yolda normal yürürken bir dükkan gördük. Böyle önü bayağı kalabalık. Hemen dedik bir bakalım neymiş ne değilmiş burası. Sandviççi çıktı. Sandviç aldık.
Ama bayağı 2000 yorumu falan var bu sandviçin.
Bayağı popüler bir sandviççiymiş zaten. Bilmem kaç tane ödül almış falan. Bir sürü sandviç vardı. Biz en popülerlerini sorduk. En popülerlerinden birini aldık. İçeride at eti falan bile var. Ama bizim aldığımız angus, işte zeytin ezmesi, bilim peynirler ve yeşillikten oluşuyor. Tadına bakalım.
Çıtır çıtır geldi sesi.
Ekmek inanılmaz çıtır ve çok lezzetli. Bir şey diyeceğim, gerçekten çok lezzetli. Vay, çok iyi. Dükkanını gösterdim mi dışarıdan?
Hı, gösterdim.
Gelirseniz bence kesinlikle deneyin ya. Hem fiyatı da çok uygun. Fiyatlarıyla 7 ile 9 euro arasında, boyutuna göre değişiyor. Bayağı uygun. Denenebilir yani. Evet, şimdi Pisa Kulesi'nden çıktık. Hatırlıyorsunuz orada turist ofisten bir harita almıştık. Şimdi o haritayı incelerken şehirde başka neler var? Bir saat yol geldik buraya görüp dönmeyelim diye. Belli başlı noktaları işaretlemişti bize orada rehber. Şimdi o noktaları takip edelim dedik. Hem bu noktaların hepsi günün sonunda bizi tren istasyonuna bağlayacak. O yüzden böyle yol üzerinde önemli noktaları da size ufak ufak gösterelim dedik. Çünkü biz başka videolarda görmemiştik buraları. Mesela burası şehrin en büyük meydanlarından biri, Şövalyeler Meydanı. Hatta ilginç bir bilgi. Yani bunu Doğrulatamadım internette ama yorumlarda gördüğüm Dante'nin İlahi Komedyası'ndaki ünlü karakterlerden biri kitapta öldüğü yer burasıymış. Binanın işlemeleri falan bayağı ilginç. Melekler, tasvirler, önünde sanırım şövalyelere ithafen bir heykel ve sol tarafta saatli bir çan kulesi var. O da yine ilginç, yani bir pasaj, üstünde çan kulesi var. Sağ ve sol tarafında insanların yaşadığı yerler var. O da ilginç. Daha önce böyle bir yapı görmemiştim. Evet, az önce görüntüleri gördünüz zaten, dümdüz yürümeye devam ediyoruz. Ama belediyeden dev hizmet gördük. Size de gösterelim dedik. Bizim yaptığımız rotayı da burada gösteriyor. Ama geçti tabii size gösterene kadar. Neyse, gelince kendiniz görürsünüz artık. Burada böyle en güzel noktaları falan gösteriyor. Kurmuşlar. Belediye çalışıyor. Teşekkürler İmamoğlu. <laughs>
Aa saçım. Aa dolaşmış.
Evet arkadaşlar, buraya gelirken neden topuz yapmamanız gerektiğini göstermek için bir video.
<laughs> Kafam ağrıdı.
Hazal Hanım başı ağrıyor sabahtan beri. Açtı saçları, artık dayanamadı. Biz de gara doğru çok yaklaştık. Birkaç kelam edelim ve veda edelim istiyorum. Veda edelim kısmını siz açtım, sonra çıkıyorlar.
<laughs> Nasıldı Pisa? Beğendin mi?
Pisa güzel ya, değişik bir tecrübe oldu. Buraya gelmek için 35 euroya bilet, tren bileti alıyorsunuz. Onun haricinde ekstra bir para ödemenize gerek yok Pisa'yı vesaire görmek için.
Aynen.
İçerilere girmek istiyorsanız Pisa Kulesi hariç bence mantıklı olan bileti 10 euro. Ama biz çok fazla böyle yapı gördüğümüz ve göreceğimiz için bunları pas geçtik. Şehir içerisinde Pisa sadece oranın adı değil, şehrin adı. Bu bölgede de gezilecek yerleri yürüyelim tren istasyonuna kadar görelim, size de gösterelim istedik. Onları da videonun içinde gördünüz zaten. Buraya bence fotoğraf çekilme hızınıza göre 2 saat, bilemedin 3 saat ayırabilirsiniz.
Sabah çok erken saatte gelirseniz eğer daha bile hızlı olabilir yani. Çünkü kalabalıkta açıyı bulmaya çalışıyorsun, insanların olmamasını falan çalışıyorsun. Ama çok erken saatte gelirseniz hemen şipşak çekilip halledersiniz.
Ama her türlü çekiliyor yani, çok erken gelmenize de gerek yok bence. Sabahın köründe uyanmayın. Yolda bir saat sürüyor zaten. Onun haricinde şehrin içinde dolaşmak isteyip istememek size kalmış artık. Biz size zaten gösterdik böyle güzel olan yerleri. Ona kendiniz karar verirsiniz. Eğer başka senin diyeceğin bir şey yoksa videomuzu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi.
Bu kadar. Kanalımıza abone olmayı ve nereye gezmemizi istiyorsunuz, nereyi daha çok görmek istiyorsunuz bunları yorumlara yazmayı unutmayın lütfen.
Evet arkadaşlar, lütfen abone olalım ya.
Aa evet.
%60'ı izleyenlerin %60'ı abone olmuyor.
Abone sayımız da düşük, üzülüyoruz sonra. Abone olun ve beğenin. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.